Seni böyle alacağım. Bir dakika müsaadenizi isteyeyim. Sana herhalde bugüne kadar locaya gelmiş geçmiş en büyük hediye geldi. Böyle gelmen lazım. Evet. Çünkü hediyeyi oraya getiremeyiz. Bayağı forkliftle adeta geliyor.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Açın.
Şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Hayır hayır, şaka değilmiş. Yani böyle büyük bir hediye, onun için Naz'ı ortaya almanız lazım dediler bana. Gönderen beyefendi de tembih etmiş Naz. Önce lütfen kartı okusun demiş, hediyeyi açmadım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak kötü bir şey olursa.
Hayır hayır, öyle şey olabilir mi canım? Kart nerede? Kartı okumak istiyor, okunmasını istiyormuş gönderen kişi.
Talibin kendisi çıkmadı mı? <laughs>
Kart var mı? Kartı bulamıyorlarmış. Peki düştü herhalde getirirken. Acaba ne? Gerçekten de çok büyük.
Ay çok ağır. Vallahi bunun içinde bir insan var gibi.
Mı? Çamaşır makinesi diyor İbrahim.
Aa, hareket ediyor.
Yok kız, beni de korkutma.
<laughs> Vallahi hareket etti.
Bana ne, git ötede aç. Git ötede aç. Vallahi ben bulaşmam bu hediyeye.
Açayım mı?
Ay ne o ya?
Pis, pis, pis.
Acaba bir canlı bir şey mi geldi? Anlamadım ki. Dur!
<laughs> Ya Zuhal abla vallahi bunun içinde canlı bir şey var.
Bir köpek, kedi bir şey olabilir mi acaba, evcil hayvan? Aa, ben duydum. Naz yılanları çok seviyormuş.
Aa, hayır hayır.
Öyle değil mi? Bir ara besliyormuşsun boğa.
Yok.
Ha?
Ay böyle şey hani zararsız yılanlar oluyor ya, onlardan olmasın bak buradan.
Şaka. Tabii canım. Olabilir. Zehirsiz bir yılan da olabilir.
Hayır hayır.
Besleyenler var. Kaplan besleyen var ayol. Öyle böyle değil.
Hayatta en çok nefret ettiğim, korktuğum akrep. Bir de örümcek.
Ama bir yılan, yani anakonda değilse bu kadar büyük olmaması lazım. O değildir. Espri bir tarafa. Ne olabilir? Eşya olabilir. Böyle hareketli bir şey.
Çamaşır makinesi.
Oyuncağı.
Çamaşır makinesi.
Hareketli oyuncaklar var böyle düğmesine bastın mı bir şeyler yapan falan. Allah senin. İyi, al. Kim bekledim bekledim kimse açmadı. Oğlum öyle çıkılır mı? Ödümüz koptu. Amir Allah iyiliğini vermesin. İyiliğini versin.
Zuhal abla, gerçekten ben burada bekledim bekledim. Baktım Naz ne yani
Hayır.
Seni
ne açtı ne etti, bir de burada nefesim
Korkudan ağladım yeminle.
bu ne, balonları da yapıştırmış üstüne.
gidiyor. <laughs>
Hediye süsü vermiş kendi.
Ama gerçekten Zuhal abla.
Sen onun içine nasıl sığdın ya?
Gerçekten Zuhal Hanım.
Aa, ne yaptın, ıslak burası.
Valla gerçekten. Valla Zuhal Hanım.
Su mu içtin içeride?
Aynen gerçekten.
Bak.
Bayağı bir şey oldu orada. Gerçekten
Amir.
Bayağı bir şeyler yaşamışsın sen.
yani şey kalmadı, hatta orada şey kalmadı. Yani nefesim kalmadı.
Burada bir miktar vakit geçirmiş.
Dedim ya.
Yemek var içeride.
Vallahi aynen ha. Yok ya da
İçmiş içmiş suları.
Amir.
hatta Zuhal Hanım Naz gel gir sen de biz buradan gidelim yavaş. Biz buradan gidelim beraber.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Soğut oda bakta topak.
<laughs> Hani biz buradan gidelim.
Yemin ederim.
Biz
Yemin ederim korkudan gözlerim yaşardı.
Bak yuvasıyla gelmiş, yuvasıyla.
Vallahi
Sev sev, bir şey yapmaz. Bak bak bak. Bak.
aga kız ağlayacaktı ya. Pum, bak <laughs> patladı.
Patlamadı ki.
Amir ne yaptın ya böyle?
Ya çok korktum var ya.
Ya vallahi
Söyle Naz'a anlat. Çok korktuk ikimiz de ya.
Naz ben şey istiyorum, ben senden bir şans daha istiyorum. O yüzden dedim.
Kutunun içinde şans mı istiyorsun kızdan? Ay olacak iş değil.
Evet Zuhal Hanım, gerçekten öyle bayağı bir şey ettim. Gerçekten dün buradayken.
İçinden çıkmadı.
Yazık, sokakta kalmış kedi gibi gelmiş. Bir şans istiyorum.
<laughs>
Kabul et.
Kutundan Amir çıktı.
Öyle diyor. Aynen öyle. <laughs> Bir korku.
Gene sonra da benimki iyi.
Bir şey söyleyeceğim baksana.
Evet yani Naz gerçekten ben senden bir şans daha istiyorum. Evet. Yok yani yok yani çok zor bir hediye oldu.
Ama böyle
Biliyorum biraz seni korkuttum.
korkutmadan da şans isteyebilirdin.
Beni de korkuttu.
Biliyorum doğru biraz da çok şey oldu, kötü oldu. Ya biliyorum ama ben senden bir şans daha istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim ya. Gerçekten çok korktum. Ayrıca ağlayacaktım. Gözlerim yaşardı.
Ay kıyamam sana.
Kendimi tuttum yani.
Ay kıyamam sana. Allah
Kıyamam.
Ama kıydım.
sana kıyamam. <laughs> Kıyamam sana. Naz neydi?
Bir şans daha istiyor Amir. Böyle bir yöntem bulmuş belki böyle.
Ne alaka? Çöp poşeti, çöp kutusuna benziyor.
Çöp kutusuna mı benziyor Naz?
Yok canım, koli koli.
<laughs> Neyse be Naz, sağlık olsun ne diyeyim.
Evet. Hayır mı diyorsun tekrar Naz?
Ama şans ver bence. Yani bence beni
Hayır, bir şey hissetmiyorsa etmesin.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Geçen gün olmaz.
yok gerçekten zor bir hediye oldu.
Ayrıca bu yaptığına çok kızdım ben ya.
Yok zor bir hediye oldu. Evet doğru. Ama gerçekten ya biliyorum benim yaptığım bir hataydı böyle çıkmam.
Evet.
Tabii ya hiç hoş değildi ama ben senden bir
Naz hayır diyor. Amir'cim.
Bu sen talibine bir defa böyle yapmıştın var ya, bunun ne olduğunu sen iyi biliyorsun.
şans daha istiyorum Naz. Bak yapma böyle Naz. Bak Naz yapma böyle.
Amir'cim çök.
Naz yapma böyle.
Yok. Çök sen aşağı.
Tamam Zuhal abla. Tamam.
Ne biçim bir sürpriz bu?
Sen ben sana bir şey yap.
Bana bunu da verin yedim ben.
Hadi tamam. Yok. Hadi. Hadi. Hadi Ercan. Hadi.
Kız ben nasıl korktum gördün mü?
Geçmiş olsun hepimize, Amir'e de.